Herkese merhaba arkadaşlar. Rüyanın Sihri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün bir şey aldım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, marketten şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Çanta boyama diye. Bakalım birlikte bu çanta boyamayı açalım. Neler çıkacakmış içinden merak ediyorum. Birlikte açıp bunu yapmak istiyorum sizle. Evet, açıyorum. Açtım, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet, bakalım. Allah, bir çantamız. Ay, ay çok güzel, çok güzel. Bakar mısınız? Ay harika. Çiçekler, kelebekler muhteşem değil mi arkadaşlar? Bunu boyayacağız. Burada bir sürü alternatif şeyler var. Onlardan hangisi çıkarsa bizim de şansımıza bu çıktı. Evet, birlikte boyayacağız şimdi arkadaşlar. Bir dakika, şu boyamı alayım. Boyamı aldığım yerden. Bir tane daha şurada ben boya görmüştüm. Onu da alıyorum. Çünkü belki o yetmez diye. Çünkü çok az bir boya çıktı. Minnacık. Minnacık bir boya çıktı. Evet, şimdi gözümü takıyorum ve boyamamıza başlıyoruz. Evet, görüşürüz. Öne doğru yapacağım ki görebilin.
A few moments later.
Arkadaşlar, demin açtığımız çantamız burada gördüğünüz gibi. Şimdi onu boyuyoruz. Evet, ilk önce kelebeğimden başlıyorum. Çünkü kelebeğim daha üstte olduğu için onu boyamaktan başlamak istiyorum. Kelebeğimi ne renk boyasam? Kırmızı mı? Ya acaba şuradaki boyalardan da mı alsam? Tabii bu, bu ona olmaz da. Aslında daha farklı boya cinsi ama bir deneyelim mi? Denemek istiyorum gerçekten. Bir dakika. Ne kadar az çıktı bakar mısınız? Çıkan şey çok güzel ama çıkan boya çok az geldi bana. Şimdi şurada bir boyalarım vardı. Onları açıyorum. Evet, boyuyorum. Şu şekilde fırçamı boyamı aldım. Ve şöyle kumaşımı taşırmadan boyayacağım. Hı, kelebeğimden başladım. Evet arkadaşlar. Fındık yine bağırıyor. Her videoda olduğu gibi. Boyamı direkt kullanıyorum. Niye? Çünkü bez çanta olduğu için bunu direkt böyle yoğun bir şekilde Fındık susar mısın? Bak boya yapıyorum arkadaşlarımla. Niye bağırıyorsun? Sen yine ne gördün acaba? He? Ne seni huzursuz etti yerde? Yine neyle kavga ediyorsun acaba? Arkadaşlar bakın. Şu şekilde boyuyoruz. Lütfen. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Herhalde Barbie'nin havuzuna taktı. Ben şu kapıyı açayım da bir dakika. Onu özgür bırakayım. Bağırmasın bana da. Evet. Şimdi kırmızımı boyadım. Kırmızımı şu şekilde diğer kısmını da boyuyorum. Aynı şekilde taşırmamaya özen göstererek şöyle yavaş yavaş kumaşımızı boyamaya başladım. Ve de kuruduktan sonra ne güzel ben bunu Rüya'ya vereceğim. Söyleyeceğim, diyeceğim ki böyle böyle bir şey yaptım. Ve bak senin bir çantan oldu Rüyacığım, bunu kullanabilirsin diyeceğim. O da belki okul harcı günlerinde bu çantasını keyifle kullanabilir. Çünkü çok güzel, hem kelebek hem çiçeklerden oluşan bir çanta. Şöyle şu kenar kısımlarını da boyuyorum. Hı. Evet arkadaşlar, kelebeğimi boyadım kırmızı olarak. Şimdi kırmızı nereyi boyayabilirim daha? Şuradaki kalbimi boyamak istiyorum. Kırmızı, bakın şurada bir tane şöyle çekeceğim, göstereceğim. Şöyle bir kalbim var. O yüzden onu da şöyle yaparsam daha net görürsünüz. Onu da kırmızıya boyamak istiyorum. Evet, kalbimi de boyadıktan sonra diğer renklerime geçeceğim. Tabii belki şu anda sizin de böyle ha, evinizde şey olabilir, belki okullardan da bazen böyle bez çantalar falan veriliyor ya da evde vardır kesin bir bez çanta. Belki onun baskı olmayan yüzeylerinde böyle bu şekilde sizler de Boyama yapabilirsiniz evdeki boyalarınızla. Şimdi kalbimi de boyadım. Evet arkadaşlar, kalbimizi de boyadıktan sonra boyamızın kapağını nereye koydum? Hadi bakalım. Yine ben ve arayışlarım hiç bitmez biliyorsunuz. Allah Allah, yer yarıldı, içine girdi boyamızın kapağı. Nereye koydum ya? Neyse. Evet, şimdi ee, şu yeşilimden alıyorum. Yeşil ve ay, ıı, diye boyamı açıyorum. I, diye. Çünkü açılmıyor. Şimdi şöyle yapraklarımı yeşile boyuyorum arkadaşlar. Evet, teker teker yapraklarımı yeşile boyayacağım. Şurada da bir büyük yaprağım var. Bence çok zevkli bunları böyle yapmak. Sizler de böyle evinizde bez çanta varsa boyayabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de motiflerinizi oluşturabilirsiniz. Şu askısını alıyorum. Hı. Şimdi diyeceksiniz burada da bir kalp varmış. Onu kırmızı yapmayı unutmayalım. Evet, birazdan onu da boyayacağım. Şimdi şu yeşillerimi bir tamamlayayım. İlk önce yeşillerim bir bitsin. Kafamdan bir atayım şu yeşilleri. Boyamayı. Arkadaşlar boya yaparken ilk önce mesela yeşil mi boyuyorsunuz? Yeşilleri tamamlayın. Sonra diğerlerine de diğer renklere geçerseniz daha iyi olacaktır. Şimdi ben yeşillerimi boyuyorum. Yapraklarımız bayağı fazla. Küçük çiçeklerimizin yaprakları da var. Boyuyorum. Şimdi tek şu küçük çiçeğimi boyadım. Fırçamda boyam olduğu için tekrar tekrar boya almadan Yetti arkadaşlar. O yüzden de alanlarımı boyayabildim. Evet arkadaşlar, bakın yapraklarımız tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizle mahvettik tabii. Birazcık da buraya. Şimdi şu yeşilimizi koyduk. Onu sonra çıkarırız. Yine ben şu kalp rengimi alıyorum. Ondan çıkan pek boyayı kullanmadım. Niye diye soracaksınız. Gerçekten çok az. Onları açmak istemedim. Başka bir etkinlik yaparken kullanabilirim diye. Bu yüzden onları açmadım arkadaşlar. Şöyle kalbimi boyadım. Evet, kalbimizi de boyadık. Şimdi çiçeklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, çiçeklerimize yaparken ne yapalım bakalım. Ortalarını ne yapsak diye düşünüyorum. Ortalarını şöyle kahverengim var. Ortalarını kahverengi yapacağım çiçeklerimin. Ne oldu? Ne oldu? Niye böyle ağlıyorsun? Niye? İlgilenmedim diye ağlıyor arkadaşlar şu anda. Hı. Evet, kahverengimi boyadım arkadaşlar. Şimdi diğer kahverengimi boyuyorum. Resmen bir puding gibi. Allah, çikolata gibi oldu bence. <laughs> Arkadaşlar çikolata gibi oldu ya. Resmen. Boyarken o his oldu içimde. Puding gibi. <clears throat> Ne yapıyorsunuz siz küçükler? Sizi unuttum zannetmeyin. Allah Allah, yerde küçücük bir de minnacık çiçeklerimiz var. Onları da boyayalım güzel şöyle.
Vallahi ben bu çantamı kullanırım. Çünkü burada emeklerimizle bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakın kahverengimizi de kullandık. Hadi bakalım şimdi çiçeklerimizin rengine geçelim arkadaşlar. Çiçeklerimizin rengini ne renk yapsak? Hmm. Sarı yapacağım. Sarıyı buradan kullanacağım galiba ama. Çünkü diğer sarım, bendeki sarı birazcık şey. Gel bakalım. Böyle bayağı aldım arkadaşlar. Bayağı bayağı bayağı. Lok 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 lok. Biraz fazla aldım. Çünkü onu burada kumaşımda yaya yaya boyamak istiyorum. Şöyle diğer boyalara elimi sürmek istemiyorum. Bu sefer şu koyduğum boyayı ne yapıyorsun acaba? Heh, durmaya karar vermiş. Bağırdı bağırdı. Baktı benden bir şey bulamayacak. Dedi herhalde ben bir oturayım artık. Fındıktan bahsediyorum arkadaşlar tabii ki. Şimdi ilk şöyle yine bir alanımı boyayayım da sonra biraz daha fazla alacağım, boyayacağım. Sonra boyamı katman olmadan şöyle yaya yaya gidiyorum arkadaşlar. Fırçamda kalan diğer renklerim de var. Çünkü yıkamaya kalkmadım bildiğiniz gibi. O yüzden birazcık onlar da farklı bir doku ve renk yapıyor içinde. Aslında kötü olmadı bence. Çünkü onlar da ve değişik tonlama veriyor yaptığımız resmimize. Ay resim diyorum, çantamızı boyamamız. Ay arkadaşlar. Ama yine de biz de bir boyama yapıyoruz değil mi? Çanta boyuyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradaki şu fazlalığımızı yayalım. Sarı çiçeğimiz tamam şimdi. Şöyle bakın. İyice sarımız tamamlandı. Şimdi geçelim. Küçükten de bir tane sarı yapmak istiyorum. Şu minnak var ya yerdeki. Onu da küçük sarıya boyayalım. Hazır fırçamda sarım varken. Gel bakalım. Küçük çiçek.
Heh, küçük çiçeğimizi de sarıya boyadık. Arkadaşlar bakın sarılarımız tamam. Şimdi sarımı kapıyorum. Ee, ve ne yapsam ne yapsam diyorum diyorum ve burada bir mor var. Eğer o morum ooo kurumamış. Hemen o mor bir çiçek yapacağım arkadaşlar. Morla şu şekilde yine fırçamda kalan tabii sarı vardı, onunla karışıyor ama üstünden yoğun bir şekilde morumu alıp geçiyorum. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu şekilde farklı etkinliklerde bulunup videolarımız sizlerle buluşacaktır. Şimdi mor çiçeğimi de tamamlıyorum. Hmm. Oradan mor, tam morunu göremiyorsunuz belki. Ama çok güzel bir mor arkadaşlar. Kahveyle iç içe geçti gibi görünse de o kuruyunca mor mor çıkacak meydana. <clears throat> Mor çiçeğim de tamam arkadaşlar. Şurada ortada mor var. Diğer taraftaki çiçeğimi ne renk yapacağım? <coughs> Vallahi turuncu yapmayı planlıyorum. Bir turuncu lazım bence. Bir canlılık lazım değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım turuncuya geçelim. Bakın şunu şöyle şöyle üzerindeki fazla boyamı koydum. Turuncuma geldim. İşte budur. Ben böyle parlak canlı renkleri çok seviyorum. Çok güzel oluyor bence. Çalışmalarda daha güzel görünüyor. Şimdi biraz soluk gibi dursa da onu canlandıracağız. Şöyle. Tabii ki bez çantamızın dokusunla da kaynaklı. Boyayı direkt alıp sürüyorum arkadaşlar. <clears throat> Sizler de böyle kumaşlar. Günde tişört boyaması yapalım sizlerle. Kendimiz şeklini çizelim. İstediğiniz bir karakter varsa bunu bizlerle paylaşın. Onu Rüya ile beraber yapalım. İkimiz bir etkinlikte bulunalım. Sizler de belki eskimiş bir tişörtünüzü değişik bir desenle istiyorsunuz. Hangi karakter istiyorsanız bunu bizlerle paylaşırsınız. Ve birlikte tişört tasarımı yapabiliriz arkadaşlar. Tişörtlerimizi boyarız ve kendimize ait bir şekle getiririz istediğimiz. Hı. Şurası kaldı. Hı. Evet, turuncularım da tamam. Yalnız şurada şu kelebeğimin gövdesini ne renk yapayım ya? Öyle de yapmak istemiyorum, böyle de yapmak istemiyorum. Ne yapacağımı şu anda bilemiyorum. Ben onu bir kahverengi yapacağım şurası. Bu kahverengi de ne olmuş ya arkadaşlar. Vallahi ya, maşallah maşallah. Heh. Yarıda kalmış olmasını istedim. Bunu koydum. Turuncumun kapağı nerede? Onu da kapadım. Evet. Evet arkadaşlar. Bütün hepsini boyadık. Gördüğünüz gibi şimdi gösteriyorum size. Arkadaşlar birlikte boyamızı yaptık, bitirdik. Ve nasıl oldu bakalım bez çantamız? Hazır mıyız? O zaman ne yapıyoruz? Geri sayıyoruz. dört, üç, iki, bir ve birlikte boyadığımız çantamız. Arkadaşlar bakar mısınız? Çiçeklerimiz, kelebeklerimiz ne kadar güzel oldu. Sizlerin de böyle evde çantası varsa onları boyayabilir, farklı motifler yapabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Tekrar görüşmek üzere yeni bir videoda. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.